Herkese selam arkadaşlar, ben Baran. Bugün değineceğim konu, ben Elden Ring'de zorlanıyorum, hem beni güçlü etmesin hem de biraz bana yardımcı olsun, çok da spoiler vermesin gibi söylemlere yardımcı olun. Bu videoda size güçlü başlangıç rehberi sunmayacağım. Sadece oyunun temel mekanizmalarından, dikkat etmeniz gereken şeylerden, birkaç ufak taktiklerden bahsedeceğim. O halde lafı uzatmadan konuya geçelim. Oyuna nasıl başlamalıyım? Bu soruya cevap verecek olan ben değilim, sizlersiniz. Oynadığınız oyun çok fazla silaha ve mekaniğe sahip. Bunu sadece siz bilmiyorsunuz. Bunu size 3 klas ile anlatmak isterim. Vagabond, Konfesör, Samuray. Biraz karışık başlayacağım. Bu sınıflardan başlamamın sebebi en iyi bildiğim klasların bunlar olması. Samuray bütün klaslar arasında en özel başlangıca sahip. Bunun sebebi silahı. Oyuna katana ve bu katanayı arşa çıkaran bir silah yeteneğine, aynı zamanda bununla kalmayıp oyunda güçlü bir durum efektine sahip. Nedir bu durum efekti? Kanama. Kısaca kanama, düz vuruşlarınızla rakibin üzerinde biriktirdiğiniz hasarların bir yerden sonra zangırt diye patlamasına ve okkalı bir hasar vurmanıza yarayan durum efekti. Ancak her klasın zaafı olduğu gibi Samuray'ın da zaafı var. O da hasarlarınızın küçük kalacağı. Peki Konfesör ve Vagabond? Aslında ikisi de aynılar. Ayrı oldukları nokta biri kendini kutsayan bir savaşçı, yani Konfesör. Diğeri ise düz savaşçı, yani Vagabond. İkisi de oyuna aynı kılıçla başlıyor. Hemen hemen aynı kalkanıyla başlıyor. Ekstra olarak Vagabond'un mızrağımsı bir silahı daha varken Konfesör'ün ekstra bir tılsımı var. Bu tılsım büyü yapmasına ve kendisini kutsamasına sağlıyor. Vagabond'un zırhı biraz da ağır. Ancak eğer doğru oynarsanız, karakterinizi anlarsanız, doğru hamleleri yaparsanız bütün sınıflar kolaydır. Oyunda güçlü silah, güçlü karakter diye bir şey yok. Sizin en iyi oynadığınız şey en güçlüsüdür. Katana kadar olmasalar da bu iki savaşçı sınıfta güçlü bir kılıca sahipler. Aynı zamanda güçlü bir kılıç özelliğine. O da Scarecrow. Oyunun başındaki o iğrenç atlı elemanı hatırlıyorsunuzdur. Bir süre sonra kaçarak hareket etmenizi sağlayan eleman. Vagabond veya Konfesör ile başlayın. Elinize sadece kılıcınız kalsın. Kılıcınızı iki elinizle tutun. Vagabond'da Heavy yazısından kurtulmaya çalışın. Sonra bir Tree Sentinel'in yanına gidin. Bir tane zıplayıp ağır saldırı vurun. Bir tane özellik ağır saldırı atın. Doğru zamanda yine zıplayın, ağır saldırı vurun. Bir dikkat edin. Teknik olarak 3 vuruşta bayıltıyorsunuz ve artık bir kısır döngüye sokabilirsiniz. Aslında güçlü olmak diye bir şey yok. Sadece durumdan faydalanmak var. Evet, artık bayıltıyorsunuz. Büyücü klasları çıkardığınız zaman bütün yakın saldırı vurduğunuz silahlarda zıplayıp ağır saldırmaya dikkat edin. Bunu bir alışkanlık haline getirin ve şunu asla unutmayın. Bu oyunun doğasında ölmek var. Bazen geri dönmek için öleceksiniz, bazen ise ilerlemek için. Ama günün sonunda bütün bu ölümler birer tecrübe halinde dönecek. Diğer klaslara da dikkat edin ama deneyin. Belki büyücü oynayarak eğleneceksiniz. Dediğim gibi ölmek her zaman olacak. 2. Haritadan bir şey anlamıyorum. Elden Ring cidden karmaşık bir oyun ve buna katılıyorum. Haritadan anlamıyorsunuz. Size 600 saat içerisindeki bu benim güncel oyun sürem, fark ettiğim şeylerden birini söyleyeyim. Oyun cidden çok detaylı ve yardımcı bir haritaya sahip. Sadece ne yapmalısınız biliyor musunuz? Haritayı yakınlaştırın. Ya bu şekil nedir diye sorun ve gidin. Haritanın büyüklüğü size karmaşık gelebilir. Bunun sebebi oyunda onu bunu yapın diyen basit ve ucuz yönlendirmeler olmaması. Peki ben hala haritayı bulamadım. Ne detayı?
Ne şekli diyorsanız da eğer arkadaşlar, oyunda siz farkında değilsiniz ve yine dediğim şey, bu şekil nedir diye sormuyorsunuz. Kahverengi haritaların içindeki ışıklı sütunlara dikkat edin, gidin, ne olduğunu siz keşfedin, sonra teşekkür edersiniz. Oyunda nasıl gelişebilirim? Bu komik bir cevap olacak ama ölerek. Şaka yapmıyorum, cidden ölerek. Bunu dedim diye sürekli bir yerden atlamayın. Oyunda çok çeşitli yaratıklar var. Mantığını anlayana kadar ölün. Bu oyunun zaten amacı bu. Sizin en inandığınız, en böyle artık ben ben oldum dediğiniz yerde hastır oradan diyen bir elemandan tek yiyene kadar bu böyle devam edecek. Devamında silahlarınız yetersiz kalıyor olabilir. Artı basmalara dikkat edin. Oyunda golden rünleri her zaman çarçur etmeyin. Bir boss'a girmeden önce genellikle çok rününüz olur. Oturun. Bakın bir sonraki levele kaç rün istiyor. Ya gidin o rünü kolay bir şekilde kasın ya da cebinizdeki rünleri dengeli bir şekilde basarak harcayın. Sizi en geliştirecek şeyin taktiğini söyleyeyim mi? Mevcut haritaya bir yaklaşıp ya bu şekil nedir diye sorduğunuz sorular. Kesin burada item yoktur dediğiniz yerlere girişler. La oğlum burada mekan olmazsa amına dediğiniz yerlere dikkat ederek gelişirsiniz. Size çok samimi söylüyorum. Late game silahlarını, yani oyunun sonunda dahi kullanabileceğiniz çok güçlü silahları çok basit yerlerde, çok basit şekillerde, sadece merak ederseniz bulabileceğiniz yerlerde bulabiliyorsunuz. Bu da aslında özetle tek bir şey oluyor. Yani keşif. Evet, gelişmenin taktiği nedir? Keşif. En düşük levelli class ile 35 level arasında bir seviyedeyseniz. Tamam, ilk bölge için yeterlisiniz. Hadi 40'a kadar da eyvallah ama 40 ve sonrasında hala ilk bölgeye zor diyorsanız kusura bakmayın, bir yerde hata yapıyorsunuz. Çünkü hiçbir mazeretiniz yok. Güçlüsünüz. 40 level de fazla bu arada ilk bölge için. 4. Cidden Baran, gezmek bu kadar önemli mi? Evet. Ya abim iyisin hoşsun da hala zorlanıyorum. Ne yapacağım? Çok basit. Summon bas. Bakın arkadaşlar, kalabalık yerlerde summon çağırabilirsiniz. Oyunda summonlara da artı basıyorsunuz. Yani şu an baştaysanız ileride basacaksınız. Çok da ileride değil, merak etmeyin ama basacaksınız. Doğru summon olması gerekiyor. Banished Knight summonları ya da diğer Knight summonları cidden ilk bölgeleri adam akıllı gezerseniz, burada bir şey yoktur dediğiniz yerlere bakarak oynarsanız bulabileceğiniz Knight summonları var. Cidden güçlüler oyun başı için. Fazla güçlüler. Hatta iddia ediyorum sizden de güçlüler. Gezin, bulun. Hatta bir tane summon'ın yerini ben veriyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Grace'e gidiyorsunuz. Grace'e gittikten sonra sağınıza bakıyorsunuz ve burayı bitiriyorsunuz. 6. Senin için en önemli item nedir? Stone Sword Key. Oyunda keşif çok önemli demiştim. O keşfin kaynağı bu. Çoğu yere bununla giriyorsunuz. Hatta o kadar takıntılıyım ki oyuna bununla başlıyorum. 7. Ve geldik son olarak satıcılar. Oyunun genelinde satıcılar çok sıkıntılı. Onları sıkıntılı yapan şey ise bulundukları konumlar. Çünkü oyun siz ilerledikçe açılacak ve yerlerini unutacaksınız. İçlerinde değerli itemler barındırıyorlar. Burada iki seçenek sunacağım. Ya oyunda gördüğünüz bütün satıcıları satıcı olduklarını anlayacağınız şekilde işaretleyin ya da öldürün. Öldürmek istemeyen arkadaşlar spoiler yememek için ekrandaki dakikaya gitsinler. Şimdi eğer öldürmek istiyorsan ne yapacağını anlatıyorum. Öncelikle satıcıya gir. Marketin fotoğrafını bir çek. Satıcıyı öldür. Satıcıdan düşen itemi al. Roundtable'a git. Roundtable'da yerde oturan iki kadın yani marketçi abla var. Onları bul. Offer Bell Bearing'de topladığın Bell Bearing'leri geri verip yeni açılan kutucuklara gir.
Ve çektiğim fotoğraf ile kıyasla. Fiyatları ve itemleri aynı. Buna AVM sistemi diyoruz. Bir daha uğraşmana, kaçırdığım item oldu mu derdi yaşamamana gerek kalmayacak. Sadece öldürmemen gereken tek bir satıcı var. O da bu arkadaş. Onun da yan görevi var. Bu arkadaşı daha sonra öldürürsün. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Elimden geldiği kadar spoiler vermeden, elimden geldiği kadar kafa karıştırmadan ki gerçekten bu kadar oluyor. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, zaten biliyorsanız paylaşmayı, fikir ve görüşleriniz varsa yorum yapmayı unutmayın. Yine aynı şekilde ileri seviye taktikleri, build önerileri, silah önerileri istiyorsanız da yorum yapıp belirtmenizi isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki görüşmemize kadar sağlıcakla. Ekstra oyunda bu tip mağaraları görürseniz bunları asansörlü mağaralar olarak adlandıralım. Mağaraya inmeden önce soluna bakın, zıplayacak bir yer var mı yok mu diye. Bu satıcıda crafting kit var. Onu kesinlikle almanız lazım. Aldıktan sonra craft yapabileceksiniz. Bu çok önemli. Summon yapabilmek için önemli bir item var. O itemi oyunun başlarında eğer aniden gece oluyorsa buraya gelerek etrafınıza bakarak belki başka bir NPC'de edinebilirsiniz. Bu arada NPC demişken sakın oyunu bitirmeden NPC öldürmeyin. Bir kere oyunu bitirdikten sonra isterseniz NPC öldürün. Bahsettiğim summon için önemli itemi kaçıran arkadaşlar, Roundtable'daki satıcı ablalarda itemi alabilirler. Ha bir de Dodge atın namın.